Bugün sizlerle birlikte Transformers Studio serisi yetmiş dört numara R O T F Bumblebee'yi inceleyeceğiz. Bu figür şu anda ülkemizde mevcut ve hepiniz bu figüre çok kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Çünkü stoklarda şu anda mevcut. Figür gerçekten mükemmel. Yani sizlere incelemeyi yaparken de çok kez bahsedeceğim bir figür. Ve video süresinin de birazcık uzun olacağını şimdiden söylemek istiyorum. Çünkü malum yeni bir figür incelediğimiz zaman incelemenin süresi birazcık uzun olabiliyor. Her neyse, devam edelim. Şimdi hemen direkt kutu tasarımıyla başlayacağım. Figür gerçekten mükemmel ama birazcık boyutu küçük. Ama sorun etmeyin, artık boyutlar doğru orantılı tasarlandığı için hiç sıkıntı değil. Gerçekten mükemmel bir figür. Kutu içerisinde gerçekten çok muazzam duruyor. Şimdi kutu tasarımından başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi Revenge of the Fallen tasarımını görüyorsunuz. Ancak bu tasarıma yeni bir şey eklemişler. Roket tasarımlarını görüyorsunuz. Roket atarları var. Gerçekten güzel detay olmuş. Ancak keşke bu roket atarları figürde de olsaydı ama maalesef yok. Bu roket atarlar peki neyle geliyor? Bu roket atarları D N A kit var. Özel kit. O özel kit ile roketlerine sahip olabiliyorsunuz. Maalesef ki böyle yapmışlar. Keşke roketleri de olsaydı yanında. Her neyse, Revenge of the Fallen yazımız, sekiz yaş uyarımız çok iyi dizayn edilmiş. Kutu tasarımımız üst tarafta Transformers Revenge of the Fallen, ardından yan tarafını çeviriyoruz. Yan tarafında yetmiş dört yazısını görüyorsunuz. Stüdyo serisi, X-Class yazılarımız vesaire. Gerçekten çok güzel işlenmiş. Arka tarafına bakıyoruz. Arka tarafında ise yeni bir C G I resim görüyorsunuz. Açıkçası bu C G I resim gerçekten mükemmel. Şurada görmüş olduğunuz gibi göğsünün siyah parçalarını belli oluyor. Şu kısımları siyah olması gerekiyordu göründüğü gibi. Ancak araç formunda o kısımlar sarı bırakılmış. Yani yanlış yapılmış birazcık. Ama hiç sorun değil. Çok güzel. Ardından görmüş olduğunuz gibi burasında direkt piramit savaşı sahnesini gösteren ibareler. Gerçekten mükemmel işlenmiş. Arka kısmı çok sevdiğim bir kısım. Şöyle tutmayı, kutuyu çok seviyorum açıkçası. Hemen burada lisans aldıklarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi G M Official yazıyor. Özel lisans almışlar. Chevrolet marka olduğu için. Yan tarafına bakıyoruz. Yan tarafında görmüş olduğunuz gibi Autobot sembolümüz yine işlenmiş. Bumblebee'nin yine aynı tasarımını koymuşlar. Gerçekten çok güzel bir kutuya sahip açıkçası. Alt kısmında bir şey yok. Figür bu şekilde kutuda görünüyor.
Evet, şimdi devam edecek olursak görmüş olduğunuz gibi figür gerçekten mükemmel duruyor. Hemen arka planını göstermek istiyorum. Arka planı gerçekten çok hoşuma gidiyor açıkçası bu figürde. Şöyle çıkartalım, dönüşüm kağıdını vesaire göstereceğiz. Hemen kutusunu kapatıp kenara koyuyorum. Arka planı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yetmiş dört yazısı Piramit Savaşı'nı gösteriyor. Gerçekten çok güzel işlenmiş. İlk defa elimizde farklı bir arka plan geçti. Gerçekten çok güzel. Şurada tank var. Çok güzel. Şimdi figür nasıl duruyor içerisinde hemen onu gösterelim. Figür gerçekten muazzam duruyor arka plan içerisinde ve yanında tabii ki de Sam Witwicky var. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde dizayn edilmiş diyebilirim. Gerçekten çok güzel duruyor. Onun dışında hemen dönüşüm kağıtlarını göstermek istiyorum. Şimdi yanından bir adet uyarı kağıdı geliyor. Dediğimiz gibi uyarı kağıtları artık boyutları küçültüldü. Böyle küçük oldu artık uyarı kağıtları. Yani fazla masraf harcamamak için küçülttüler onların boyutunu. İyi yaptılar. Şimdi dönüşüm kağıdına bakalım. Dönüşüm kağıdı gerçekten efsane olmuş. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel işlenilmiş. yetmiş dört yazısı, Bumblebee'nin güzel bir C G I resmi. Hemen açıyoruz. Dönüşümü gösteriyor bizlere. Dönüşüm uzunca, uzadıkça uzuyor dönüşümü. Dönüşümü kaç adımdaydı bu figürün? Sanırım evet otuz dokuz adımdaymış. Oldukça uzun bir dönüşüme sahip. Araç formu vesaire gerçekten çok güzel. Bu kısımda ise Jolt figürünü görüyoruz. Gerçekten mükemmel. Umarım Jolt da gelir. Yani Jolt figürü gerçekten çok güzel bir figür ve istediğim bir figür. Umarım elimize geçer yani. Gnaw var. Gnaw'ı boş vereceğiz. Yani hiç sevmediğim bir karakter. Ancak Jolt gerçekten istediğim bir figür. Evet, dönüşüm kağıdı bu şekilde ve uyarı kağıdı da bu şekilde, hemen geçiyoruz. Evet, şimdi figüre yakından bakabiliriz. Şimdi Sam Witwicky'ye bakalım hemen. Sam gerçekten güzel olmuş. Yani boyutu çok küçük ama gerçekten çok iyi işlenilmiş. Gerçekten mükemmel. Zaten bu biliyorsunuz ki M P M Jazz'in yanında gelen Sam figürünün küçültülmüş versiyonu. Ancak elinde küp yok bu sefer. Normal kaçıyormuş gibi bir hava verilmiş. Gerçekten mükemmel. Alt kısmında hemen görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi Hasbro Takara Tomy Vietnam yazıyor. Bu figürün iki bin yirmi yılında üretildiğini doğrulamış oluyoruz. iki bin on dokuz yılında da zaten biliyorsunuz ki kırk dokuz versiyonu çıkmıştı. Bu figür de iki bin yirmide üretilmiş. Gerçekten mükemmel. Hemen Sam'i arkaya koyuyoruz. Hemen direkt figüre geçiyorum. Figür gerçekten muazzam detaylara sahip. Renklendirme konusunda muazzam olduğunu söyleyebilirim. Ancak ufak bazı eksiklikler var. Hemen bunlar zaten göze batıyor. Hemen şurasında görmüş olduğunuz gibi sarı detaylar. Araç formunda oldukça göze batacak kısımlar bunlar. Ve onun dışında şurada görmüş olduğunuz gibi eklem sarı bırakılmış. Normalde bu eklemin siyah renkli olmasını beklerdim. Ya da direkt şöyle gümüş renkli olmasını beklerdim. Maalesef ki sarı bırakılmış. Ve onun dışında şurada kol eklemini görüyorsunuz. Kol eklemi sarı bırakılmış. Hafif bir gümüş renk taşmış oraya boyatılırken. Ancak keşke tamamen boyasaymışlar. Güzel bir üretim hatası olurdu. Aynı şekilde gerçekten güzel olurdu. Ancak maalesef boyamamışlar. Yeni silahı gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi Çok güzel işlenilmiş. Yan taraftan falan figür gerçekten mükemmel. Arka kısımdan aynı şeyi diyebilecek miyiz? Yani diyebiliriz. Sadece şu kısım birazcık göze batıyor. Ama yine de yandan falan baktığınızda hiç belli olmuyor. Gerçekten güzel işlenilmiş figürlerden bir tanesi diyebilirim Bumblebee. Hemen silahını göstermek istiyorum. Yeni silahı bu şekilde koyalım. Silahı gerçekten çok güzel. Artık silahı direkt kolunu çıkartayım, direkt takayım versiyonu değil. Artık silah direkt elin üstüne takılıyor. Gerçekten çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde işlenilmiş. Yanımızda şöyle diğer silahları var. sıfır bir Bumblebee'nin silahı, yetmiş dört Bumblebee ve yirmi yedi Bumblebee'nin silahı. yirmi yedi Bumblebee'de yani kol detayını boyamamışlardı biliyorsunuz ki, böyle bırakılmıştı gümüş olarak. Ardından direkt sıfır birin silahına bakalım. sıfır birin silahı görmüş olduğunuz gibi kol direkt burada. Yani şu parça direkt şu kol parçası görmüş olduğunuz gibi böyle. Ancak kırk dokuz ya da yetmiş dört Bumblebee'de direkt ele takılan silah bu şekilde göze batıyor. Görmüş olduğunuz gibi farklılıklar mevcut. Yani bu şekildeler görmüş olduğunuz gibi. Peki bu silah takılabiliyor mu? Hayır, takılamıyor maalesef. Görmüş olduğunuz gibi eklem farklılığı yüzünden bu silahı maalesef ki elinde saklayamıyoruz, gösteremiyoruz. Peki silahını bir yere koymak istiyorsunuz ancak sadece elini göstermek istiyorsunuz. Neresine koyabilirsiniz? Şimdi silahını figürün arka kısmında bulunan şu boşluğa buradaki kısmını yerleştirerek arka kısmında saklayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben genelde şu şekilde ayarlıyorum arka kısmında. Bu şekilde daha göze batmıyor açıkçası. Böyle tutturabilirsiniz arka kısmında silahını. Figürde sinirimi bozan kısımlar oldu mu? Açıkçası olan kısımlar oldukça fazla. Nasıl yani? Şu kısımları öncelikle görmüş olduğunuz gibi şurada parça var. Yani beklerdim ki şöyle şuraya takılabilsin ama takılmıyor. Böyle oynak bir parça maalesef ki bu. Onun dışında şu renklendirmeleri birazcık eksik. Ve onun dışında başka da eksik göremiyorum. Sadece şuralar, şu tekerler keşke katlanabilseydi şuraya doğru omzuna. Maalesef ki böyle bırakılmış. Yani bunlar dışında fazla bir sorun göremiyorum. Gerçekten dört dörtlük bir figür bana göre. Ancak ayaklarını görmüş olduğunuz gibi siyah boyayıp geçmişler. Keşke şurasını kırk dokuz Bumblebee'de olduğu gibi sarı detayı olsaydı daha detaylı olabilirmiş. Böyle bırakmışlar. Şimdi hemen bir boy karşılaştırmasına geçelim. Stüdyo serisi yirmi dokuz Sideswipe'ı koyduğumuz zaman boyutu bu şekilde görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından şöyle Dino'yu koyalım mesela. Dino da gerçekten yanında çok güzel duruyor. Bu arada zaten biliyorsunuz ki Dino ve Bumblebee aynı wave'de, yani aynı dalga içerisinde bulunan figürler. Birisi yetmiş bir numara, birisi yetmiş dört numara. Yani gerçekten çok güzeller. İki yeni nesil figürlerden bir taneleri diyebiliriz. Dino ve Bumblebee'nin uyumu gerçekten çok iyi. Ancak Dotum Sideswipe yerine ROTF Sideswipe'ım olsa daha iyi olur. Çünkü ROTF Sideswipe'ın açıkçası renklerini daha çok seviyorum. Ancak Dotum Sideswipe'ın renkleri birazcık fazla beyaz kaçıyor. Bu yüzden birazcık sinirime dokunuyor. Ama umarım yakında elime ROTF Sideswipe geçecek. ROTF Sideswipe geçtiği zaman gerçekten mükemmel bir uyum sağlayacaktır umarım koleksiyona. Zaten ROTF Sideswipe ve ROTF Bumblebee aynı filme ait oldukları için güzel duracaklardır. Ancak Dotum Sideswipe birazcık uyum sağlayamıyor maalesef. Dotum Ratchet ve Lockdown'u koyduğumuzda da boyutu bu şekilde oluyor. Açıkçası Lockdown'un robot formu birazcık küçük. Yani gerçekten küçük kalıyor. Lockdown'un birazcık daha boyutunun şöyle olması lazım. Ama maalesef bunu ayarlayamadılar. Peki gelecek zamanlarda yeni bir Lockdown figürü çıkar mı? Henüz bilmiyorum ama bir, bir şeyler olabilir. Yaparlar her türlü. Ancak stüdyo serisi Lockdown olarak sadece bu figür var. Başka da Lockdown adam akıllı yok yani. Ancak Dotum Ratchet görmüş olduğunuz gibi uyum sağladı mı sağladı. Gerçekten çok iyi. Mesela Dotum filminde şöyle omzuna el koymuştur Ratchet. O sahneyi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Yan kısımdan ise bu şekilde görünüyorlar. Böyle bir boy uyumuna sahipler. Gerçekten çok güzeller açıkçası. Henüz Dotum Bumblebee çıkmadı ama onun yerine ROTF Bumblebee gerçekten çok güzel uyum sağladı açıkçası koleksiyona. Gerçekten mükemmel duruyorlar ve sonunda çok iyi oldu. Bu arada stüdyo serisi Dark of the Moon Bumblebee figürü de bu yıl sonuna doğru ya da gelecek yıl başlarında çıkacak. Bunu da bilmenizi isterim. Tabii ki o figürde çıkar çıkmaz tabii ki alabilirsem onun da mutlaka incelemesi gelecek. Takipte kalın o yüzden. Hemen devam edelim. Stüdyo serisi Dotum Soundwave ile de boyutu bu şekilde görünüyor. Gerçekten iki muazzam figür diyebilirim. Şöyle yandan falan gerçekten çok hoşlar. Arka kısımları da bu şekilde gerçekten harika. Yine yan kısımları bu şekilde. Ancak Soundwave'de birazcık deformeler var. Bunu da yani düzeltiriz diye düşünüyorum. Umarım düzeltiriz. Bir custom videosu gelir herhalde. Ama tam emin değilim. Belki yeni bir Soundwave alabilirim. O yüzden onu şu anlık tam belirlemedim. Şu anlık böyle duruyor figür koleksiyonu içerisinde. İlerleyen zamanda bakacağız ona. Sam Witwicky ve Laserbeak'in boy uyumunu şu şekilde göstermek istiyorum. Yani Laserbeak fazla küçük olmuş ama hiç sıkıntı değil. Şöyle güzel pozlamalar yapılabiliyor açıkçası. Gerçekten hoş. Stüdyo serisi sıfır iki Stinger ile de boyutları bu şekilde. İki maskeli figür. Gerçekten mükemmel duruyorlar açıkçası. Ben Stinger'ı zamanında elimden çıkartmayı düşündüm. Ancak şu andan itibaren çıkartmayı düşünmüyorum. Gerçekten mükemmel bir figür.
Yani iki figür de gerçekten hoş duruyorlar. Stinger da şu anlık koleksiyonda kalmaya devam edecek. Bu şekilde görünüyorlar. Stüdyo serisi yirmi yedi Clunker Bumblebee ile de boyutları bu şekilde görünüyor. Gerçekten mükemmeller. Ancak bir sorun var. Bu kafayı ben çıkartmakta zorluk çekiyorum. Aynı şekilde bunun da kafasını çıkartamıyorum. Yoksa normalde çıkartabilsem ikisinin kafasını yer değiştireceğim de fazla kurcalamak istemedim. Zaten birazcık plastikleri de kötü figürler. O yüzden kırılabilir diye korktuğum için kafalarını değiştirmeyeceğim. Gerek yok. Zaten bunu yapan bazı kişiler var. O yüzden onların fotoğraflarını koyabilirim ekrana. Gerek yok yani. Yan kısımdan falan bu şekildeler. Arka kısımdan falan bu şekildeler. Boyut olarak Clunker'ın boyutu daha büyük tabii ki. Ancak yine de iki figür de gerçekten en sevdiğim figürler olabilirler. Göğüsteki gri boyanmışlık aynı şekilde R O T F Bumblebee'de de var. Ancak tabii ki de ben Clunker'da bu gövdeyi kullanmıyorum. Bu gövde yerine ben sıfır bir gövdesi kullanıyorum burada. Hemen bu detayı göstermek istiyorum. Öncelikle bu parçayı tutup çekiyoruz. Bu parçayı çıkarttıktan sonra elimize alıyoruz ve sıfır bir Bumblebee'de de böyle renkli boyanmış bir parça geliyor. Ben de bu parçadan fazladan olduğu için kullanıyorum. Elimde sıfır bir Bumblebee yok şu anda. Onu sattım ben. Ancak görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi sıfır birin bu parçasını, gövdesini takacağız. Bu şekilde takıp oturtturup gerçekten mükemmel bir görünüm sağlayabiliyoruz Clunker Bumblebee ile. Şimdi böyle bakın bir de gerçekten mükemmel durdu açıkçası. Evet, şimdi bir de sıfır bir Bumblebee'nin silahını göstermek istiyorum hemen sizlere. sıfır bir Bumblebee'nin silahı da bu, biliyorsunuz ki sarı renkli. Şöyle takarak görmüş olduğunuz gibi elimizde mükemmel bir paslı Bumblebee figürü var. Gerçekten mükemmel oluştu. Görmüş olduğunuz gibi çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi video süresi birazcık uzun oldu. Demiştim zaten video başında da uzun olacağını. Şimdi hemen dönüşüme geçiyorum. Dönüşümü aslında birazcık kafa karıştırıcı. Silahı çıkartıyorum. Sam figürünü kenara alıyorum. Bunlar kenarda dursunlar. Şimdi öncelikle her zamanki aynı mantık. Şu kanatlarını yukarı doğru kaldırıp direkt kapıları oluşturuyorsunuz. Ardından direkt bacakların dönüşümüne geçiyoruz. Şimdi şu parçayı tutup çekiyoruz. Şimdi burada yapmanız gereken en püf noktasına geleceğim. Bu parçayı en sona kadar çekeceksiniz. En sona kadar. Birazcık zorlayacaksınız. En sona kadar çekin. Bakın böyle bırakmayın. En sonuna kadar çekeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi en sonuna kadar çektik. Böyle bir görüntü oluştu. Bunu yapmamızın bir amacı var. Şurasındaki klipsi aynı şekilde diğer ayağındaki boşluğa takmamız için ikisinin de olabildiğince dipte olması lazım. Aksi takdirde figürde düzgün bir dönüşüm sağlanmıyor. Arka kısımda mutlaka bir açıklık bırakılıyor. Bu sorunu engellemek için en sonuna kadar açıyoruz. Ardından şuradan direkt arka kısmı oluşturacağız. Bu kısımda ball joint var. Burayı döndürüyoruz.
Böyle bırakacağız öncelikle. Hemen burayı takacağız ve bacağın dönüşümünü birazcık daha arkaya alacağız. Ve direkt bu parçayı takacağız. Ardından direkt şu kısmındaki parçayı buradaki boşluğa getireceğiz. Şöyle otomatik olarak dönüştürmüş olduk. Yan kısmı oluştu. Peki bu parça ne olacak? Bu parçayı da döndürüyorsunuz. Böyle birazcık bırakacaksınız. Şimdi en önemli noktalardan biri. Şurasındaki boşluğu gördünüz değil mi? Bu parça oraya denk gelecek. Şu şekilde olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içerisine giriyor. Böyle olacak bu kısmın dönüşümü. Aynı işlemi orada da yapacağız ama öncelikle şuradan direkt göğüsü tutup yukarı kaldırıyorum. Göğüs bize engel olmasın. Kolları da yana açtık. Bu şekilde. Şimdi aynı işlemi burada da yapacağız. Ayağı açıyoruz. Sonuna kadar getireceğiz. Hemen hızlıca yapıyoruz. Evet, bu şekilde ayarladıktan sonra aynı işlemleri burada da gerçekleştireceğiz. Buradan arka camı yukarı kaldırıyoruz. Parçayı yana alıyoruz. Ve direkt şuradan. Evet, bacaklardaki dönüşüm birazcık kafa karıştırıcı. Bunu videoda göstermek de oldukça zor. Parçayı çeviriyorsunuz.
Kolları taktıktan sonra dönüşümü kısmen tamamlamış olacağız. Şu kısmı yapıştırıyoruz. Ardından geliyoruz bu kısımlara. Şimdi buraya takacağız. Gerekli klipsleri üstüne gelecek ve aynı işlemi burada da yapacağız. Evet, şu anda oldu. Şimdi kısmen oluştu. Kapıları direkt kapatıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir boşluk var. Burada bir klips var. Üstüne gelecek. Burada parçalar var. Burada noktalar var. Üzerine gelecek şekilde yerleştireceksiniz. Bu kadar basit. Aslında fazla basit demeyelim. Çünkü dönüşüm birazcık sinir bozucu. Evet, içerisinde ayak kısımlarını düzgün yaptığımız zaman gördüğünüz gibi hemen takılıverdi. Yan kısmı hemen oluşturduk. Şimdi hemen aynı işlemi diğer tarafta da yapacağız. Şöyle geliyorum. Şuraya takacağız. Direkt takılıyor. Bu şekilde dönüşüm tamamlanmış oluyor. Dönüşüm tamamlandığına göre detaylıca bakabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yan kısımdan falan böyle. Şimdi dediğim gibi renk olarak eksiklikleri var. Gördüğünüz gibi tampon kısmında şurası sarı bırakılmış. Bu kısımları custom yaparak kapatacağız. Şurada mazgal kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi sarı bırakılmış. Ardından şu kısım, şurası sarı bırakılmış. Oraları güzelce siyaha boyamamız yeterli olacaktır. Ardından jantların içerisinde siyah desenler vardı. Ancak onları yapmayacağım ben. Sadece ön custom yapacağım. Onun dışında şurada bir sarı detay var. Normalde bu kısmın siyah olması gerekiyordu. Böyle bırakmışlar. Biz de böyle bırakacağız. Yan kısımları ellemeyeceğiz. Sadece ön kısmı boyayacağız. Onun dışında arka kısmında şu kısım da aynı şekilde siyah olması gerekiyordu. Böyle bırakılmış. Ancak arka kısım benim hoşuma gittiği için ellemeyeceğim orayı. Ardından ön kısımda göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Chevrolet amblemi var burada. Ancak siyah bırakılmış. Bunun kırmızı olması gerekiyordu. Ancak gerek yok. Öyle durabilir. Sadece şuradaki siyah detayları yapmamız yeterli. Şöyle Sam ile birlikte böyle bir görüntüye sahipler. Aynı zamanda silahını araç modunda da saklayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi silahın Bu kısımlarında bulunan parçalar direkt buradaki boşluklara gelecek. Bu şekilde takılıyor. Boy karşılaştırması olarak yanına Clunker Bumblebee'yi koymak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzeller. Önden falan bu şekildeler. Aralarındaki renk değişimini görüyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki sıfır bir Bumblebee'nin renkleri de daha açık bir sarıydı. Ancak Clunker'ınki birazcık daha turuncuya yakındı. Ancak ROTF Bumblebee ise tamamen turuncu renkte. Ve bu arada kırk dokuz Bumblebee'nin de renkleri açık sarı. K-, ancak ROTF Bumblebee'nin renkleri de koyu turuncuya yakın bir renk. Tamamen turuncu diyebilirim aslında. Bu yüzden renk uyumları arasındaki renk değişimlerini çok detaylıca görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildeler. Arkadan falan gerçekten mükemmeller. Ancak maalesef ki birazcık küçük kalıyor yetmiş dört Bumblebee. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir uyum var. Ama hiç dert değil. Gerçekten ikisi birlikte çok güzel sergileniyorlar. Sam Witwicky de şurada dursun. Görmüş olduğunuz gibi. Yanına elli bir Soundwave'i koyduğumuz zaman da boyutları bu şekilde oluyor. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten ikisi birlikte çok güzel duruyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildeler. Yanlardan vesaire. Arka kısımdan da böyleler. Boyutları aynı şekilde gördüğünüz gibi Soundwave kocaman. Evet. Yanına Dino'yu koyduğumuzda da bu şekilde görünüyorlar. Dino'nun keşke araç formu Ferrari olsaydı daha güzel olurmuş ama maalesef ki böyle. Yine de güzel bir araç formuna sahip. İki yeni nesil figür. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildeler. Üst taraftan falan boy uyumları gayet güzel. Evet, bugün de sizlerle beraber Stüdyo serisi yetmiş dört numara ROTF Bumblebee'yi incelemiş olduk. Evet, birazcık uzun oldu video ama umarım detaylıca anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.